Mudurnu'da mahsur kaldılar. Nasıl kurtarıldılar? Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz nallıhanhaber.com sitenizde. Nallıhan'a komşu Bolu'nun Mudurnu ilçesinde yola ağaç devrilmesi nedeniyle yaylada mahsur kalan 4 kişilik aileyi jandarma ekipleri kurtardı. Hafta sonu tatili için otomobilleriyle Taşkesti beldesindeki Hira Yaylası'na çıkan 36 yaşındaki Erhan, 33 yaşındaki Emre, 36 yaşındaki Hanife ve 30 yaşındaki Dilşat Şengül'den haber alamayan yakınları, jandarmadan yardım istedi. İhbar üzerine arama kurtarma çalışması başlatan ekipler, uzun süren çalışmaların ardından ailenin mahsur kaldığı alana ulaştı. Ailenin devrilen ağaç nedeniyle yolda mahsur kaldığını tespit eden ekipler, İl Özel İdaresi'nden iş makinesi desteği istedi. Ağaç, iş makineleri ve köylülerin desteğiyle kaldırılırken, aile jandarma tarafından Taşkesti beldesine getirildi. Sağlık durumları iyi olan aile, jandarma ve ekiplere teşekkür etti. Nallıhanhaber.com ve sosyal medya hesaplarını takip edin, haberiniz olsun. Nallıhanhaber.com YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.
Merhaba, nallıhanhaber.com sitesi olarak güncel Nallıhan haberlerini sizlere ulaştırıyoruz. Sitemizde bütün televizyon kanallarını canlı olarak izleyebilirsiniz. Nallıhan'dan nöbetçi eczane hangisi? Bugün burcumda ne var? Ulusal gazetelerin ilk sayfası, hava durumu, futbol puan durumu gibi çok sayıda içeriğe ulaşabilirsiniz. Facebook, Instagram, Twitter ve diğer sosyal medya hesaplarımızda sizlere ulaşıyoruz. Sitede ve sosyal medya hesaplarımızda reklam verebilirsiniz. Kampanya kapsamında bu şekilde video reklam hazırlayabiliriz. Kendinize iyi bakın. Nallıhanhaber.com Ankara ili Nallıhan ilçesinin web sitesi.